Güzel. Tekken 5'i hiç bununla oynadınız mı? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tekken 5'i bir simülasyon cihazı sayesinde kendimiz yumruk atarak oynamaya çalışacağız. Biliyorsunuz Tekken 5 çocukluğumuzun efsane oyunlarından birisi ve biz bu oyunu deli gibi oynardık çocukluğumuzda ve hiç durmadan okuldan geldiğimizde, okula gitmeden önce sürekli oynadığımız oyunlardan birisiydi ve efsane bir PlayStation 2 oyunuydu. Zamanında en çok satan oyunlar arasında yer alıyordu. Ancak böyle zamanında bir Bodypad adı altında bir cihaz üretmişler ama bu cihazdan tabii ki bizim haberimiz yoktu. Şu an yeni bir haberim oldu. Bu cihaz sayesinde Tekken 5 olsun, işte Mortal Kombat oyunları da olabilir. Bu tarz oyunları simülasyon vasıtasıyla simüle şeklinde oynayabiliyoruz. Ben de bunu satın aldım arkadaşlar sizin için ve denemek istedim. Bakalım nasıl bir oynanış sistemi var. Bunu hep birlikte göreceğiz. İlk başta kutu açılışı yapılacak. Daha sonra oynanış sistemine geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada ufak da bir hatırlatma yapayım. Kanalımı beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aynı zamanda arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmuyoruz. Haydi bakalım bu eğlenceye devam edelim. Evet, kutumuz burada arkadaşlar. Güzel bir paketleme yapılmış gibi, fena değil yani. Tabii ki Tekken 5 oyunumuz da burada olacak. Tekken 5 olmadan bunu çalıştıramıyoruz maalesef. Evet, şimdi hemen şuradan şöyle açılışımızı yapalım. <clears throat> Bayağı bir derin paketlenmiş ama açarız. Lan bunu neyle paketledim böyle? Heh, bayağı bantlamış ya. Hop. İyi, rahat çıktı, fena değil. Evet arkadaşlar, kutumuz bu şekilde. Hemen içeriğine bakalım. Gerçekten çok merak ediyorum nasıl bir kutu içeriği var. Yani bayağı bir değişik bir konsol incelemesi olacak. Hemen şöyle bakalım içerisine. Evet, burada petleri takacağımız malzemeler. Bakın arkadaşlar. Şimdi hemen şunu şöyle bir alalım.
Böyle değişik bir şey. Burada tuşlar var. Avucumuza geçiriyoruz anladığım kadarıyla. Şöyle yapıp şu tuşlara basarak vuracağız gibi duruyor. Ama yapış yapışlar, çok da temiz olduklarını söyleyemeyeceğim. Sıfır bir ürün olarak aldım ama kutusu açılmış gözüküyor. Yani fena değil. Çalışacak mı o önemli arkadaşlar. <laughs> Önemli olan çalışması. Yani düzgün bir işlev görsün de sonra şey yapmayalım. Durduk yere kazıklanmayalım. Şimdi şunu hemen koyalım. Başka bir şeyler var mı? Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şu alıcısı önemli. Alıcısına bir bakalım. Bu da alıcısı arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir alıcısı var. Dıştan alıcılı. Bunu zaten gamepad'in giriş soketinin olduğu yere takacağız. Bu alıcıyı start düğmesiyle başlatacağız gibi gözüküyor. Önce bir bağlayalım. Yani nasıl çalışıyor bilmiyorum. Ben de ilk defa sizle birlikte bunu deneyim edeceğim. Yani bir çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Ondan sonra oynanış sistemini bir görelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu cihazı test ettik, baktık nasıl bir oynanış sistem var, siz de görmüş oldunuz. Biraz zor, yani yumruk atabiliyorsunuz, tekme atabiliyorsunuz, bu tarz varyasyonları sağlayabiliyorsunuz. Ancak combo tarzı böyle sert değişik hareketleri maalesef yapamıyorsunuz ama yine de zevk veriyor arkadaşlar. Oynarken zevk alıyorsunuz yani, güzel, hoşuma gitti benim. Ama dediğim gibi tabii ki de eski nesil bir cihaz bu arkadaşlar. Yani PlayStation 2 zamanında çıkmış bir cihaz ve çok yani o istediğiniz varyasyonları tabii ki de sağlayamıyorsunuz. Ama sonuçta yine de bir simülasyon tarzı size oluşturuyor. Hoşuma gitti. Yani biraz böyle eğlenme tarzı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Benim de hoşuma gitti yani.
Umarım videomu ve kanalımı beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmuyoruz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.